Bugün Minecraft Bedwars'ı boks eldivenlerde oynayacağım. Evet, bugün Minecraft Bedwars'tayız ve ellerimde boks eldivenleri var. Bir saniye, klavyemi nasıl basacağım? <laughs> Alışmaya bakacağız, bir yöntemini bulacağız. Yavaş yavaş alışmaya başlıyorum. Tamam o zaman bunlar bizim ilk bebek adımlarımız olsun. Baya bir adam ölüyor ama ben ölmek istemiyorum. Kardeşim açılıp durma. Tamam, sanırım klavyeme baş parmağımıyla basmam gerekiyor. Biraz yatağım için güvenlik alayım. Lan yatağımı şimdiden de kırdılar. Hayır ya. Tamam evet, bu sefer bunu başaracağız eminim. Tamam, bu da yeni bir oyunun başlangıcı olsun. Sadece birini öldürmek istiyorum, başka da bir şey istemiyorum. Tamam. Bu bir dedenin ilk Minecraft oynayışı gibi bir şey oldu. Tamam o zaman yün alayım. Sarının yatağı bo... <gasps> Sarı geliyor, sarı geliyor. Ah öldüm ya, kesin öldüm. Kesinlikle bu adam bende bir sorun olduğunu düşünüyor. Oha bir saniye, eldivenleri ekleyen biri var. İşte sorunu buldum. Tamam o zaman hadi onları keselim. Belki kulaklıkları çıkarmasam daha iyiydi ama olsun. Artık baş parmaklarımız var. Kardeşim seni öldüreceğim bu arada. Tamam, elim şu anda fareye tam oturdu. Tamam, sanırım onların bana saldırmasını bekleyeceğim ve birini öyle öldürmeye çalışacağım. Hızlıca şurada yatağa bir koruma yapalım. Hop, kıpırdayamıyorum. Ee, tamam yeter açılıp durma. Yeter açılıp durma. Aa, birisi bana doğru geliyor. Yine mi? Of. Lütfen seni öldürmeme izin ver. Of aman tanrım yeter artık ya. Ne yapıyorum ben şu anda? Ne oluyor ki? O fareden dolayı. Tamam tamam tamam. Armor tamam evet. Güzel, çok iyi evet. Şimdi sadece saldırıya uğramayı bekliyoruz. Selam mavi. Kapışmak istiyor mu? Bana saldırmak istiyor mu? Herkesin yatağı kırılmış, sadece benim yatağım yaşıyor hala. Ve sadece benden başka iki kişi var. Lütfen haritadan düşebilir misiniz ki ben kazanayım? Beyaz. Kapa çeneni kardeşim, öl. Ney? Ney? Oğlum böyle bir şeyin olduğunu bilmiyordum. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. En azından ikinci oldum. Oh, hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Nerede o? Neden kazanman gerekiyor? Dostum boks eldivenlerle oynuyorum. Ve yazamıyorum şu anda. O zaman bir ve bir gelsin. Hadi. En azından kavgaya girmiş olduk. En azından ikinci oldum. Daha da kötüsü olabilirdi. Böyle başka videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.